Kaç kez söyleyeceğim. Benim odama girmeyeceksin.
O zaman sen de odama girip bilgisayarımı araklama ya.
Allah Allah.
Orası senin odan değil abla, bizim odamız.
Yahu çocuklar, bir hafta sonu da şu merdivenlerden barış içinde insenize ya.
Ay tamam hayatım.
Ver şunu abi.
Ya bir dakika bekle. İçinde özel dosyalarım var. Kendi bilgisayarıma aktaracağım. Hayret bir şeysin ya.
Ne kadar gıcıksın. Ya bu benim bilgisayarım.
Ya çek elini. U S B ile kendi bilgisayarıma aktaracağım diyorum.
O zaman kendi internetini kullan. Niye benimkini odamdan gizli gizli alıyorsun?
Orası senin odan değil abla, bizim odamız.
Of Çilek, şimdilik öyle.
Allah Allah yahu ne oluyor çocuklar gene?
Her zamanki bilgisayar kavgası baba.
Baba, bu abim kendi bilgisayarı varken benimkini alıyor. Hem de biz uyurken hem de gizli gizli.
Oğlum, senin kendi bilgisayarın yok mu?
Baba sen ona bilgisayar mı diyorsun? Hem o benim mi? Sen bana senin eski bilgisayarını verdin. Ya bir internet sayfasını açmak bir dakika sürüyor.
Abicim, istersen daha hızlı bağlantıyı hangi sitelere girmek için istediğini söyleyeyim.
Cem?
Benim çizimlerimi yapmam için iyi bir bilgisayara ihtiyacım var. Ya o daha liseye gidiyor, onun muhteşem bir bilgisayarı var. Benimse külüstürüm.
Hayatım onu sana baban mı aldı? Anneannen aldı.
Bana da alsaydı o kadar makine mühendisliğini kazandım.
Oğlum, anneannen sana skuter almadı mı ha? Arsızlık etmesene.
E bana bir şey alan yok. Ben kıskançlık yapıyor muyum?
<laughs> Canım benim. <laughs>
Anne, bu arada Çilek'le konuşmanız gerekiyor. Bir arkadaşı çilleri geçsin diye bir krem ismi vermiş. Gece yatarken onu sürüyor.
Kızım, yani doktora danışmadan sen yüzüne gözüne öyle ilaç krem mi sürüyorsun?
O zaman bu çillerden kurtulmam için beni bir doktora götür baba.
Ay canım biz seni böyle çok seviyoruz. Çok güzelsin böyle sen.
Ama Kaan öyle demiyor anne.
Cem, Ceren'e bilgisayarını geri ver. Çabuk. Hı. Sen de bize danışmadan yüzüne gözüne öyle ilaç krem sürmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Ha, Ceren sen de çileği odandan atma planlarından vazgeçeceksin. Yahu bir sabah da şöyle neşeyle barış içinde insenize sofraya. Hepiniz derhal kahvaltıya geliyorsunuz, tamam mı?
Tamam canım sen sinirlenme biz geliyoruz.
Sofrada en ufak bir problem istemiyorum. O kadar.
Tamam canım tamam sen sakin ol.
Ha, tut nokta.
Tamam hadi, hadi sen git kahvaltıya. Geliyoruz biz. Ay çocuklar yani. Hadi gel kızım.
Senin yüzünden.
Anne, keşke zamanı birazcık daha geriye alsaydın. Yedi sekiz yıl önce mesela. Hiç değil o zaman sadece ikisi kavga ediyordu.
Ne fark eder hayatım? Nasıl olsa büyüyüp yine bu yaşa gelecektiniz.
Oğlum sen o tişörtle mi gideceksin?
Evet, Ece ile buluşacağım.
Abi sen bu kızı bu kadar şımartırsan yakında sana tekmeyi vurur ha.
Sen sus, çok görmüş geçirmiş. Ceren bu ne?
Tişört. Arkadaşımla resmimi bastırdım.
Tuğçe ne zamandan beri senin arkadaşınmış?
İkimiz de sana gıcık olmaya başladığımızdan beri. Hah, izninle abi. En iyi arkadaşım geldi de.
Ceren sakın açma. Oğlum şu önünü kapat, ayıp olacak.
Ay aman baba, zaten her gün giyiyormuş. Görsün de iyice nefret etsin.
Ya adımı basarım sen yapıyorsun bu aynıyı. Diyorsun ki abimle Ece şu kafede, sonra getiriyorsun Tuğçe'yi oraya.
Tesadüf olamaz mı?
Koskoca İstanbul'da her hafta aynı kafede mi karşılaşılır ya?
Abla sen de itiraf etsene. Evet, Tuğçe nerede olduğunuzu merak ediyor. Ben de söylüyorum desene.
Çilekçim sen bir karışmasana.
Bak söyle o Tuğçe'ye her şey bitti. Gözümün önünde ağlıyor falan. Kendi benim de Ece'nin de gözünde küçük düşürüyor.
Bak abi, sen böyle okulun en güzel kızıyla çıkıyorsun diye bu kadar havalanma yani. Bir gün bütün bu laflarını yutmak zorunda kalabilirsin.
Ya yine mi savaş var? Hı?
Evet, Tuğçe mi Ece mi krizi var.
Ne?
Kızınız sağ olsun yine Tuğçe'yi Ece ile benim buluştuğum kafeye getirdi de her hafta aynı şey. Ne tesadüf değil mi?
Ay aman, bir dahakine mağarada buluşun da gelmeyelim biz.
İyi fikir.
Gir. Sen sen girme.
Aa, nedenmiş o?
Çünkü Ece gelecek diye laf sokacaksın da ondan. Şu anda seninle uğraşamam.
Yo, ben sadece bir şey haber vermek için geldim.
Bak Ceren, sakın ama sakın benim keyfimi kaçıracak bir şey söyleme, olur mu?
Bilmem, orasını sen bilirsin. Ee, şey, Tuğçe bu akşam bize kalmaya geliyor.
Ne?
Eyvah, söyledi.
Ceren, çabuk ama çabuk ona bunun bir şaka olduğunu söyle.
Yo, değil.
Ya sen rahatsız mısın?
Ya abi benim arkadaşım bize gelemez mi?
Pardon ama senin nereden arkadaşın oluyormuş?
Çok eskiden, bilmem hatırladın mı?
Abi, abla, ya bir susun ya.
Çilek sen karışma. Ceren çabuk onu ara ve gelmemesini söyle.
Olmaz, arayamam, çok ayıp olur.
Ya Ece gelecek diyorum, Ece.
Abi niye bağırıyorsun?
Ceren! Bak Ece gelecek diyorum. Düzgün bir şekilde söylüyorum. Tuğçe'nin ne işi var ya?
Ya Tuğçe de gelemez mi? Ne zararı var sana?
Yahu niye bağırışıp duruyorlar bunlar yine?
Firuze abla evde kesici, yaralayıcı ne tür alet varsa hepsini hemen kaldır.
Bismillah, ne sebeple?
Abimle ablam için çok fena hain planları var. Yedi dişiyorlar benden söylemesi.
İyi de buna sebep olan şey ne onu bilmiyoruz ki. Ha?
Bu akşam bize yemeğe sadece Ece değil Tuğçe de gelecek.
Bak şimdi Ceren'cim. Tuğçe'yi arayacaksın ve bugün bize gelme diyeceksin.
Abi, odamızda oturacağız.
Ya nasıl ya? Ece bize yemeğe geliyor. Sen <laughs> Tuğçe'yi de çağırmışsın.
Cem haklı Ceren.
Çağırırım. Yemekten sonra yine odamıza geçeriz.
Tuğçe de amma gurursuzmuş. Nasıl böyle bile bile yüzsüzce bize geliyor? Ve ben bunu anlamıyorum Ceren'cim.
Cem çok ayıp. Şşş.
Tuğçe'nin haberi yok. Bilmiyor Ece'nin bize geleceğini.
Ha, senin planın bu yani. Sen taktın Ece'ye. Bak, şunu artık kafana sok. Ben dönmeyeceğim Tuğçe'ye. Dönmeyeceğim.
Ece seni bir terk etsin, ben seni o zaman göreceğim.
Siz ne biçim konuşuyorsunuz birbirinize yine öyle?
Bir dakika.
Karışma Firuze abla.
Seni doğduğuna pişman edeceğim Ceren.
Ben senin kardeşin olarak doğduğuma pişmanım zaten.
Bak şimdi, eğer sen aramazsan ben arar gelme derim Tuğçe'ye.
Hayır, aramayacaksın.
Cem, Ceren ne oluyor ha?
Vallahi ben artık baş edemiyorum. Ne gerekiyorsa siz yapın Sadık Bey.
Üf ya, sizin bu kızınız var ya kızınız. Bana inat, sırf bana inat Tuğçe'yi de akşam yemeğine çağırmış.
Hayatım niye böyle bir şey yapıyorsun? Biliyorsun abin Ece'yi davet etti.
Anne, baba, Ece'yi tanısanız gerçekten çok şımarık bir kız.
Tuğçe de amma gurursuzmuş. Nasıl böyle bile bile Ece'nin bize yemeğe geleceği gün bize gelmeyi kabul ediyor? Ben bunu anlamıyorum. İyice gözümden düştü ya.
Tuğçe'nin haberi yok, tamam mı? Kaç defa söyleyeceğim?
Aferin Ceren, aferin. Bana bakın. İkinizden biri, ikisinden birine yaptığınız davetten vazgeçeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Çok geç.
Çok geç. Hem ikisi de yolda.
Abla kapat şunu.
Kapattım. Ay. Ben gideceğim.
Önce ben.
Hayır ben. Bir dakika bekler misin ya? Ablalar önden gider. Abla! Çilek gel buraya.
Abla, abla bak ben gideyim ne olur çok altıma yap.
Çilek küstüm, gel buraya.
Abla!
Ay kızlar biraz yavaş olun. Ya düşüp bir yerinizi kıracaksınız.
Abla! Of! Gel. Çilek! Ay of kilitli mi?
Kim? Kim var?
Dolu.
Abi çık!
Abi lütfen ya, sıkıştık.
Bir dakika.
Abi ne bir dakika söylüyorum.
Of ne oluyor ya? Tuvalette bile rahat bırakmıyorsunuz adamı.
Çilek önce ben gireceğim.
Hayır gayet de ben gireceğim.
Of! Biraz nezaket gösterin lütfen.
Abicim böbrekler nezaket göstermez.
Ha bu arada iyi kızlar tuvaletini yapmaz.
Abi!
Hadi. Çilek.
Abla! Ya! Oh be rahatladım. Az daha patlayacaktım.
E Çilek neredesin? Ben de seni kapının önünde bekliyorsun zannediyorum.
Ben hallettim abla.
Hallettin mi? Nasıl hallettin? Nerede?
E, Avni amcalara gittim.
Avni amcalara.
Evet abla, kediler gibi bahçeye mi yapsaydım?
İyi. E sen yatağını toplamışsın. Bari ben giyineyim de benimkini de topla.
Onu beni tuvaletin kapısının önüne atmadan önce düşünecektin ablacığım.
Ne yapayım? Çok sıkıştım.
Ay ben sanki makyaj tazelemek için gitmiştim tuvalete.
Güzel kardeşim benim. Yaparsın sen.
Aa, aslında bir şartla yapabilirim.
Neymiş?
Gir. Hayırdır kızlar? Sizin yüzünüz bir üzgün gözüküyor. Yoksa hatanızı anladınız, özür dilemeye falan mı geldiniz?
E, evet abicim, biz hatamızı anladık. Çok özür dileriz.
Evet, biz gerçekten çok üzgünüz.
Evet çok üzgünsünüz ve beni sürekli üzüyorsunuz. Ama neyse şimdi ağlayıp zırlayıp benim moralimi bozmayın. Hadi çıkın odadan. Özrünüz kabul edildi. Aa, ya saçmalamayın kızlar, saçmalamayın. Kızlar ben bir saat uğraştım bu saçları yapmak için ya.
Biliyoruz. Abicim, biz o bir saatte böbreklerimizi kaybettik.
Ver, ver şunu, ver şunu.
Aa, Ece seni beğenmiş.
Ya, ya, ya.
Ya, ver şunu da bana.
Ver şunu bana.
Kimsin ya?
Sadık'cığım şunu.
Ceren sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Abi, bu eve senin arkadaşların gelmiyor mu? Evet geliyor. Yani benimkiler de gelir.
O sadece senin arkadaşın değil.
Aa öyle mi? Yoksa senin de mi arkadaşın? Ben nedense pek hatırlayamadım da.
Cem yeter artık. Kendi arkadaşlığın bitti diye Tuğçe'nin bu eve girip çıkmasına vize koyamazsın.
Öyle mi baba? Bu ev sizin diye bütün kararları siz mi vereceksiniz?
Evladım bak burası hepimizin evi, kararları hep birlikte veririz. Anlaşıldı mı? Ayrıca Tuğçe gelmek istemezse gelmez yani. Hem kızcağız sana ne yaptı ha?
Ya siz görmüyor musunuz? O kızın bu eve niye hala geldiği belli.
Tamam o zaman. Bize sormadan yaptırdığın o dövmeyi Tuğçe'ye göster. Onu üz bizi üzdüğün gibi. O da gelmesin, olsun bitsin yani. Bu değil mi çözüm?
Ay Sadık tamam üstüne gitme artık yeter ama yani.
Şekerim nasıl üstüne gitmeyeyim yani? Ayrıca sen bize sordun mu dövmeyi yaptırırken ha? Bu sağlıklı mıdır, değil midir, hijyenik midir diye? İnsan ömrü boyunca vücudunda taşıyacağı bir iz için daha dün bir, bugün iki tanıdığı sevgilisinin adını yazdırır mı oraya?
Baba yeter artık. Ben yasalara göre kendi kararlarımı verebilecek yaştayım.
Öyle mi? O zaman kendi işini bulup çalışmaya başlayıp da kendi evini tuttuğun zaman kendi kararlarını kendin verebilirsin. Burada hepimiz yaşıyoruz, hepimiz birlikte karar veririz. Ayrıca ben sana o harçlıkları bin lira biriktir, dövme yaptır diye vermedim.
Bin lira mı?
Evet, bin lira. Ha, ayrıca oğlum seni kazıklamışlar Reşid'i. <laughs> Baba onda birine yapıyorlar bu, bu, bu dövmeleri.
Baba tamam. Artık senden harçlık falan istemiyorum. Girer part-time bir işe çalışırım ben.
<laughs>
Tamam. İşe alındın Cem. Yarın işe başlıyorsun. Sabah kafede ol.
Ha?
Bravo.
Bekle hayatım.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Tuğçe nerede?
Aa, e, akşam sizin odada kaldı ya.
Evet ama sabah kalktığımızda yatağa toplanmıştı.
Aa, ben gelirken çıkıyordu, okula gidiyorum dedi.
Aa.
Ya ben zor durumda kalmayayım diyedir. Daha doğrusu aynı anda evden çıkmak zorunda kalmayalım diye. Ya bana suçlar gibi bakmayı keser misiniz? Biz dün akşam mutfakta karşılaştık.
Ha?
O, ne oldu peki?
Konuştuk.
Ha, konuştunuz.
Evet baba, konuştuk. Arkadaşça.
Arkadaşça.
Evet baba, arkadaşça konuştuk ve arkadaşça kalabileceğimizi anladık.
İyi. Öf. Bak evladım. Yani bu durum senin büyümeye doğru gittiğini gösteren bir şey olabilir. Heh. Ne mutlu arkadaş kalabildiyseniz senin için.
Bir daha bir hainlik yapmasa bari.
Ya Ceren!
Görüyor musun baba? Büyümüyor bu ya, büyümüyor. Hala çocuk. Ablama sataşma abi. Otur şu sofraya. Ha bir de ben sana güvenmiyorum. İnşallah Ece'yi kıskandırmak için Tuğçe'yle barışmamışsındır.
Siz görüyorsunuz değil mi kızlarınızı? Bu ikisi var ya bu ikisi. İnsanı tam böyle sakinken deliye döndürebilirler.
Bu manzara kalsın. Bak bu manzaraya bayılıyorum. Yani böyle birbirinize girip girip sonra barışıyorsunuz ya. Bitti işte. Aile dediğim böyle olur. Rengarenk.
Hadi kızlar sofraya oturun bakalım, kahvaltı yapalım.
Ay, şey getiriyorum, çay isteyen var mı?
Çilek, burası benim dolabım.
Farkındayım abla.
O zaman bakma.
Abla yeni elbisene bakıyorum.
Çilek, okula giderken onu giymeyi düşünmüyorsun herhalde.
Tabii ki de okula giderken onu giymeyi düşünmüyorum abla. Bugün için değil, hafta sonu için bakıyorum.
Ya ben senin elbiselerini giyiyor muyum? Sen niye benimkileri giyiyorsun?
Giy o zaman abla. Giyme diyen mi var?
Daha etiketi üstünde, daha ben giymedim.
Üf, ne cimri şeysin sen ya. Ama sen bir gün bana muhtaç kalacaksın. O zaman görürüm ben seni.
Ben yokken Çilek'in dolabımı karıştırması yasak.
Çocuklar ne oluyorsunuz gene ha?
Aklımı yeni elbiseme taktı. Neymiş, hafta sonu onu giyecekmişmiş. Daha etiketi üstünde, daha ben giymedim.
Allah Allah.
Kızım senin bir sürü elbisen var zaten. Ne oluyorsun?
Ama o elbiseden yok. O çok güzel.
Aa.
Ya bakın nasıl olsa alışverişe çıkacağız. Sana da alırız kızım ha?
Ya baba almayacaksınız. Yani ne öyle kardeş kardeş aynı elbiseyi mi giyeceğiz?
Ay sanki aynı yerde giyeceğiz ha. Al elbiseni de başına çal.
Aa.
Bak sen Ceren'e, çileğimi nasıl da üzüyor.
Evet, bakalım. Bu çileğin dolabı herhalde. Şimdi de Ceren'in dolabına bakalım. Evet. Hangisi acaba? Aa, üstünde etiketi duruyor demişti. Bu olmalı. Ay niye bu elbise için bu kadar kavga ediyorlar anlamadım. Hah. Aa. E bu defolu. Peri dükkanlarına bile güven olmuyor artık.
Çok özür dileriz Dudu Peri. Hemen yenisini gönderiyoruz.
Hah, bu iyiymiş işte.
Kızlar, yani siz kız kardeş misiniz yoksa düşman mısınız ya? Nedir alıp veremediğiniz?
Baba, bu arada odamızı da ayırsanız diyorum. Yani bize bir oda daha geliyor da.
Ay ben sanki bayılıyorum seninle aynı odada kalmaya.
Ya kızlar, ne oluyor size böyle her sabaha? Yani evimizde üçüncü bir oda mı var? Eğer anlaşamıyorsunuz bu kadar, biriniz Cem'in odasına gidersiniz olur biter canım.
Asla. Ben baktım, ben baktım.
Allah Allah, kim geldi sabah sabah acaba?
Ah, Dudu Hanım teyze.
Günaydın Firuze.
Ay, hoş geldiniz.
Günaydın.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay kızımı, torunlarımı çok özledim. Bir gidip göreyim dedim. Hafta sonundan hafta sonuna görüşüyoruz değil mi? Özlüyorum.
Haklısınız da anne, biliyorsunuz yani iş, ev, hiçbir yere çıkamıyoruz ki.
<laughs> Doğru, haklısınız. Çilek, bu sana.
Bana mı?
Niye ki? Doğum günü falan mı?
Abi hayır tabii ki.
Aa, annen neden durup dururken bana hediye aldın ki?
Ay içimden geldi öyle. <laughs> Ay ben sana kıyamam hiç. Sen yapsaydın yakalanırdın. Çaktırma. <gasps> Ay dün bir alışveriş merkezine gitmiştim. Ay bir de baktım vitrine gözüme takıldı. Çileğime çok yakışır rengi dedim. Tam da senin bedenin varmış. Hemen aldım.
Ablacığım bu elbise sana bir şey hatırlatıyor mu?
Ya anneanne inanmıyorum sana.
Aa, ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz?
Yoksa senin elbisene falan mı benziyor?
Sadece benziyor mu? Aynısı.
Ay, <laughs> ay yoksa çok istediğim bir şey mi almışım? Öyle bir şey seziyorum.
Anne, benimkini de Çilek'e verebilirsiniz. Yani ikiz gibi aynı elbise giyeceğimize ben hiç giymem daha iyi. Bravo anneanne, nokta atışı yaptın.
Ne atışı yapmışım?
on ikiden vurmak demek.
Ay gülmekten karnıma ağrılar girdi. Böyle kesin sinir krizi geçirmiştir.
Ceren yeter. Daha fazla konuşmak istemiyorum bu konuyu.
Yani hakikaten kızım ya. Ya uzatma artık. Bak çok üstüne gidiyorsun.
Ama ne yapalım? Yani Tuğçe bana anlattı da Ece'nin yüz ifadesini. Böyle aklıma geldikçe gülesim geliyor.
E, Tuğçe de sana her şeyi yetiştiriyor bakıyorum.
Ya hiç de bile abi. Hem ben sordum ona. Hani bizde geçen mutfak olayından sonra abim seninle konuşuyor mu dedim. E o da ne yapsın anlattı. Hem Ece'nin yanlış anlamasına o da çok üzülmüş.
Neyse. Olay zaten Tuğçe ile alakalı değil. Yani bu sayede Ece'nin beni çok sevdiğini öğrendim. İşe yaradı.
Abi sen çok adisin.
Aa, terbiyesiz.
Erkek değil mi? Bunların hepsi böyle abla. Üf, niye öyle bakıyorsun baba? Sen baba kategorisindesin.
Kızlar. Kızlar. Bakın geliyorum.
Aslına bakarsın haklısın. Yani kollara gelir.
Evet. Ay abla ya. Ya benim pi sayısının tarihçesiyle ilgili bir ödevim var. İnternetten araştırmama yardım eder misin?
Tamam bakalım. Benim bilgisayarım nerede? Yine abim aldı değil mi? Ben göstereceğim ona, yeter artık ya.
Abla bir dakika, bir dakika.
Çilek bak, hiç sakinleştirmeye çalışma artık yeter. Kaçıncı oluyor bu?
Abla, abim Ece'yle webcam'den konuşmuyor mu?
Ben webcam'i unuttum.
E ne yapayım, onu da mı götüreyim?
Hayır abla, yani birazdan bunu almaya gelmeyecek mi?
E Çilek?
Ay yok. Ben resmen aşığım ya. Kızlar. Oh be. Daha gelmişler.
Sen misin benim bilgisayarımı alan?
Aa! Ya Ceren saçmalama. Ceren, Ceren, Ceren. Ver kız şunu, ver kız şunu. Önce köpük sonra bunlar ne yapıyorsunuz siz? Gel buraya, gel. Al, al şunu.
Abi ya!
Ya, ya, ya. İyi oluyor değil mi? Siz anca benim arkamdan böyle şeyler yapın. Zekiler, zekiler. Sizi gidi zekiler.
Ya Çilek çabuk ol. Babam gelecek birazdan.
E tamam abla, giyiniyorum. Ha bu arada ben de yeni elbisemi giyeceğim.
Ya şaka mı yapıyorsun? Tabii ki de giyemezsin.
Tabii ki de giyerim ablacığım.
Çilek giyemezsin diyorum.
Giyerim diyorum ben de.
Ver şunu.
Abla hem bak ne kadar da yakıştı görüyor musun?
Çilek aynı elbiseyi mi giyeceğiz ya? Tabii ki de olmaz.
Giyeriz abla, giyeriz ablacığım, giye... Ay bak hala ablacığım diyorum, ne kadar terbiyeliyim. Ver şunu.
Çilek ver şunu, giymeyeceksin.
Evet giyeceğim.
Ya aynı elbiseyi mi giyeceğiz? Şaka mı yapıyorsun sen?
Ya sen bana karışamazsın Allah Allah.
Çilek gel buraya.
Giyeceğim, giyeceğim, giyeceğim.